Yerine getiremeyecek yolcularımız durumu uçuş öncesi kabin ekibine iletip yerlerinin değiştirilmesini talep edebilirler. Lütfen kol
El salla. Evet dostlar, hello, hoş, ay. Şöyle yapalım. Herkese hello dostlar, artık sonunda Kıbrıs'a geldik. Biraz çetrefilli ve uzun bir yol oldu bizim için. Ama gerçekten sana maşallah diyelim. Allah. Ee, şimdi evet çok güzel.
Çok güzel.
Sesin çıksa sorun olur mu? Ecem'in neydi adı?
Biraz.
Churros'unu gösteriyoruz. Waffle saati yanlışlıkla kaçırdığımız için. Bir geldik, kahvaltı yok. Böyle salak gibi kaldık. Benim aşırı midem bulanıyor açlıktan. Doğru düzgün uyuyamamışız.
Normalde var da.
Ne? Normalde var da biz yetişemedik. İşte ondan sonra bir yarım saat falan oyalandık. Sonra snack bar'a gittik. Alabilirsin. Ay yavrum. Snack bar'a gittik. Ee, sonra odamızı bekledik. Yemeğimizi yedik. Snack bar'da cheeseburger yedim ben. Ee, Fulyoş e, ne yedin sen? Şinitzel yedin. Ecem de pizza yedi. Sonra ardından e, lobide biraz otururken odalarımız hazırlandı. Odalarımıza gittik. E, hazırlandık hemen cici. Direkt denize, e, havuza giderken tabii ki de ben gözümden kaçar mı? Nerede açık büfeyi kaçırırsam benim orada kafama bir tane yapıştırır. O ben değilimdir yani. Açık büfeyi görünce ben hemen saldırdım. Hemen. Bana mı gülüyorsun? Ona mı gülüyorsun?
Anneme.
Neden?
Seni çok dikkatli izliyor o yüzden.
Beni çok dikkatli izliyormuşsun. İşte e, hemen yeni tatlar denedik. E, roast beef denedik. Kameramı oynatıyorsun. E, roast beef denedik. Bir ton şey denedik. Kuru et denedik. Garip garip şeyler denedik.
Geçenkinden daha güzel.
Beğendin mi sen? Çok çikolata yedim. E, sonra işte denize havuza girdik. Şimdi bir de kahve falan bir şeyler içeceğiz. Annemin çay savası geldi. Sürekli çay içiyor. Sürekli çay sayıklıyor. Sürekli herkes ben bana alsana su.
Nerede var? Nerede?
Sürekli annem, insanlar annemin peşinden çayını getirmeye çalışıyor. Ecem, tartı senin kaç numaraydı?
Evet şey.
Ha? on altı el miydi?
Sekizde.
Ha.
Benimki bayağı açık.
Kullanabilir miyim?
Ama bir dakika şu an ben...
Yok şu an değil.
Tamam, istediğin zaman makyaj çantamdan alırsın.
Benimki bitti de. Bak yüz yıkama jeli getirdiniz mi? Aşkım benim elimi çıkarmıyor.
Acaba benimkini de mi çıkarmadım? O yüzden mi gözüm altı böyle?
Güneş kremi sürmüyorum ben.
Hafif olmuştum yine uzun zaman sonra. Çok özledim.
Arpacık çıktı ya ondan soruyor. Ben artık Ecem'in dilinden anlıyorum. Tel tokam yok. Var bende lastik toka, kıskaçlı toka falan. Tartılabilir miyim?
Abla şeyinden biraz fazla geliyor. Şeyler yapınca daha güzel geliyor. Ee, şu uç noktasında ve kenarlarında olanlar. Bu çok beyaz o.
Bendeki daha koyu bir renk.
Ben beyaz sevdiğim için beyaz aldım.
Ama bendeki de çok açık. on altı en bendeki de.
Olabilir. Zaten çoğu birbirine çok yakın renkler. Çünkü ben bir kere sürmüştüm. O kadar beyaz ki, o kadar beyaz yapıyor ki böyle göz altlarım çok garip duruyor. Hani öyle daha güzeldi.
Fotoğrafı Dubai'de ise bizden birileri götürmüş onu.
Ne abla?
TikTok şarkısı söylüyorum. Kızın fotoğrafı Dubai'de ise... İzledin mi onu? Kızın fotoğrafı Dubai'de ise bizden birileri götürmüş onu. Yazık olmuş moruk, kurabiye gibi yemişler. Siz ne fısıldıyorsunuz?
Ben kendi kendime şarkı
Ha. Fulyoş ne yapıyor? Herkesin hazırlık durumu nasıl?
Ben bir tek elbise giyeceğim.
Saçın da yapılı mı? Hayret.
Olur.
Resat, reset.
Vallahi ben içimde tutamıyorum.
Hello dostlar, vlogdan da anlayabileceğiniz üzere ben Kıbrıs'a gitmiştim ve Kıbrıs'tan döndüm. Cumartesi günü döndüm. Bugün de çarşamba günü ve size ben Duty Free'den yani Free Shop'tan aldıklarımı göstermek istiyorum. Evet, öncelikle bu Tic Tac. Şimdi ben e, tüm yani giderken gelirken ikişer tane Duty Free'ye giriyorsunuz. E, Kıbrıs'tan, İstanbul'dan Kıbrıs'a giderken e, bir Sabiha'dan işte hangi havalimanından biniyorsanız Sabiha'da bir tane duty free vardı. Bir de Kıbrıs'taki Ercan Havalimanı'nda bir tane duty free vardı. Ben Kıbrıs'ın Türk kısmına gittim. Bu arada kimlikle gittim. E, pasaport damgalatmak istemedim. Girerken işte Sabiha'da çok dolaşamadık sadece. Yani çok az bakabildim. E, çok fazla şey de bulamadım açıkçası. Yani almadım da oradan bir şey. Sonra Ercan'a indik. Ercan'da zaten hani indiğiniz kısımda gelen yolcu kısmında böyle ufacık bir oda kadar bir e, free shop karşılıyor sizi. Ve hani orada hiçbir şey yoktu. Hani sadece yani çok az ürün vardı. Ama orada da beni cezbeden bir tane e, Clarins'in işte lip balmları, lip oil'ları falan vardı. Alsam mı falan diye çok düşündüm ama sonra boş verdim. Yani çok kullanabileceğimi düşünmediğim şeyleri almadım. Ee, işte ardından e, işte giderken dönerken cumartesi günü de Ercan'ın çok güzel, yani giderken ki geri çok güzel bir duty vardı gerçekten. Orada kendime Michael Kors'un minnoş minnoş çantalarını, Calvin Klein, e, Tommy falan almamak için kendimi çok zor tuttum gerçekten. Michael Kors'un öyle bir çantaları vardı ki yani umarım bir kere daha bulurum o çantaları. Bu sefer buldum mu bırakmayacağım. Gerçekten yani yüz elli euro civarındaydı. O kadar minnoş çantalardı ki gerçekten yani bir, bir kere zamansızdı. Aşırı hoşuma gitmişti ama almadım.
Düşününce iyi ki de almamışım. Çünkü bunların hepsini almak çok istiyordum. Şimdi de göstereceğim size. Öncelikle bu tik taklar. Bunu almam biraz <laughs> alakasız gibi görünüyor olabilir ama ben e, tik tak çok seviyorum. Bir de böyle çoklu paketli, çoklu şeyleri cidden çok seviyorum. Zaten birazdan da anlayacaksınız yaptığım alışverişten. Hani e, böyle arkadaşlarıma hediye etmek, işte ikram etmek, işte veyahut da yerde dağıtmak, bunlar çok hoşuma gidiyor. Yaklaşık içinde her birinin e, sekiz tane var ve çok hoşuma gidiyor yani. Ve sesi bile çok güzel. Böyle bir kocaman kutu tane de bile olması çok güzel yani. Bunu on üç euroya aldım bu arada. Sonra Victoria's Secret'ın e, mistinden aldım böyle Berry Vanilla Shimmer. Ben genellikle hani Body Shop'tan işte e, Victoria's Secret'tan falan vanilya aromalı kokular kullanıyorum. Ama hiçbiri shimmer'lı değildi yani. Kremlerim falan da hep vanilya, vanilya kokusunu seviyorum genellikle. Altta Elif Naz sağlam onun sayesinde. E, ilk defa shimmer'lı olanı almak istedim. E, bir denerim dedim. on dokuz euroydu. Ay, on dokuz euroydu. Aynen on dokuz euroydu zaten. Zaten hani shimmersızından Body, The Body Shop'tan da Victoria's Secret'tan da artık stoklu yani. Almışken e, shimmer'lısını alayım dedim. Bir diğer Michelle'in Body Mist'i. Yine Victoria's Secret'ın. Bunu da yirmi sekiz euroya aldım. Şimdi şöyle, ortaokulda aldığım işte hani ilk parfüm, hani literal anlamda ilk parfüm Michelle'di Victoria's Secret'ın. Hani o zamanlar o aşırı popülerdi ve ben çok seviyordum. Hala da çok seviyorum. Hani genel olarak Victoria's Secret'ın parfümlerini çok seviyorum. Ve o zamandan beri yetişkin hayatıma girince de çok fazla ben parfüm bütçe ayıramamaya başladım. Yani body mist maksimum alabiliyordum aynı anda. Çünkü parfümler bana çok pahalı geliyordu. Ve zaten çoğuna alerjim var. Body mistler beni daha az tıkıyordu. Genellikle body mist alıyordum. Çok tıkanıyorum gerçekten. Çoğu şeyde alerjim var zaten. Ben de anlaşılabileceği üzere. Dolayısıyla dedim hani bunu alayım. Daha düze çık-, çıktığımda, çünkü elli bin lira kart borcum var. E, düze çıktığımda da bundan, bunun parfümden alırım dedim. yirmi sekizdi galiba. Aynen yirmi sekiz euroya da bunu aldım. Denemek istediğim çok tatlı bir şey vardı bu. Neyin? Take the Day Off Cleaning alma. Bunu çok görüyordum videolarda. Çok da denemek istiyordum. Çünkü bazen bazı günler çok ağır makyaj yapıyorum. Hani özellikle etkinliklere gideceğim günler veyahut da çok tüm gün dışarıda olacağım günler çok da makyaj yapıyorum. Hani genellikle günlük hayatımda güneş kremi, kapatıcı, allık, rimel üçlüsünü yaparken özel günlerde kontür işte allığı abartıyorum. Kontürü iki üç kat yapıyorum. İşte eyeliner çekiyorum. İşte rimeli çok kat sürüyorum falan fistan derken yüzümden biraz çıkarması zor oluyor. Yani hem H iki O kullanmam gerekiyor işte, e, Derma'nın, hem de yıkama jeli kullanmam gerekiyor. Çok fazla yıkamam gerekiyor yüzümü çünkü çok zor çıkıyor. Yağ bazlı temizleyiciler gözüme kaçıp yani beni rahatsız ettiği için almak istedim. Hem de clean ürünlerinden genel olarak memnunum. Ürünlerini sevdiğimden bahsetmiştim. L'Oreal'in böyle üçlü rujlarını aldım. Böyle bu tür nude renkleri etrafına çerçeve çekip üstüne tint sürünce hallettik. Tint sürünce çok hoş duruyor bence. O yüzden böyle üçlü set aldım. Bunu da yanlış hatırlamıyorsam otuz euroya almıştım.
on altı euroya aldım. Tint. Şimdi Benetint'in e, Flora tintini kullanıyorum ama bu setini de almak çok istiyordum. Ve Benetint'in yeni böyle kan kırmızısı bir tint var, onu da alacağım Sephora'dan. Düzde yoktu. Bunu elli euroya aldım. Üçünü gerçekten yaklaşık bir buçuk fiyatına almak beni çok mutlu etti. Ben böyle setli şeyleri cidden çok beğeniyorum. Çok seviyorum. Üçlü. Tint biraz daha bronz. Bu biraz daha pembe. Bu da kırmızı zaten. Böyle. Bu üçünü aldım. Bu tatilimi de yorumlamak gerekirse cidden çok güzeldi. Zaten böyle biraz bayağı yandım ben. Arkadaşlar alanım yok diye telefonunuzu değiştirip iPhone on altıda alsanız telefonunuzun alanı doluyormuş yedinci ayda. Bunu öğrendim. yedi, yedi ay mı oldu ben alalı? Yok, yedi ay olmadı. altıncı ayda doluyormuş. Öyle şimdi birazdan alanım da olacak. O yüzden ben size bir ara bu vlogun içinde Kıbrıs tatilimi de anlatıyor olacağım.